Ankara ikinci altılı ganyan tahminleri için sizlerle birlikteyim. Yılmaz'ın ikinci altılı ganyan tahminleri. Arkadaşlar, Yılmaz dostumuz ikinci altılı ganyanın birinci ayağını birinci altılı ganyanda verdiği gibi geniş tutmuş. Ben size rakamsal olarak geçeceğim. Açıklama isteyen arkadaşlar ise birinci videoyu açıp izlemesini tavsiye edeceğim. Birinci ayakta 8, 7, 3, 2, 5, 4, 1, 9 ve 6 yazıp geçti. Bilginiz olsun. Birinci ayak 8, 7, 3, 2, 5, 4, 1, 9 ve 6 arkadaşlar. Açıklamaları birinci altılı ganyanda var arkadaşlar. İkinci ayakta, ikinci altılı ganyanın ikinci ayağında 4, 8, 2, 1 ve 5 arkadaşlar. Tekrarı 4, 8, 2, 1 ve 5 dostlar. Günün üçüncü ayağında Yılmaz sizlere İstanbul'dan gelen Topazgöl isimli safkanı ikinci altılı ganyan özelinde de sizlere net bank olarak öneriyor. Bilginiz olsun. Topazgöl Yılmaz'ın birinci ve ikinci altılı ganyan özelinde net bankosu arkadaşlar. Yedinci koşuya geldiğimizde arkadaşlar bu üçüncü, dördüncü ayağa geldiğimizde bu yarışın hızlı gitmesini normal şartlarda bekliyor Yılmaz arkadaşım. Yani yarış bana dedi ki yarış eğer yarış gibi koşulursa bu yarış belli bir yerden sonra çok yüksek tempolara çıkmasını öngörüyorum dedi bana. Ben de tamam dedim Yılmaz, ona göre tahminlerini ver dedim. O yüzden Yılmaz sizlere Gökhan Kocakaya ile 5 numaralı Fast Pilot isimli safkanı çok ön planda tutuyor. En geriden etkili sprinte gelmesini bekliyor. Burada eğer iş sprintte kalırsa Fast Pilot'a rakip yok diyor. Ama eğer sprinte kalmaz ise yarışı ön gruptan bitirecek safkanlardan da 6, 7 ve 4 yazıp buraya geçmeyi bekliyor. 5 Fast Pilot, ikinci rakibi 6 numaralı Native Ability, üçüncü rakibi 7 numaralı Up the Hero ve son sıradan da 4 numaralı Desert Queen isimli safkanı yazıp Yılmaz buraya geçmeye çalışmış. Rakamsal sıralaması 5, 6, 7 ve 4 arkadaşlar. 8. koşuya geldiğimizde arkadaşlar ikinci altılı ganyanın 5. ayağında hemen ön grup arkasında bekleme yapacak olan 5 numaralı Oğuz Hantay ve 3 numaralı Özgür Ruh isimli safkanlar Yılmaz buraya yeterli dedi. Çünkü burada İki tane net kaçak safkan var arkadaşlar. Bunların da hemen arkasına yatacak olan Oğuzhan Tay ve 3 numaralı Özgür isimli safkanları yeterli görüyor Yılmaz. 5 ve 3 tabela ayağındaki sıralaması. Günün son ayağına geldiğimizde 9. koşu 1300 metre handikaplara mahsus, handikap 14 bu yarışta, İngilizlere mahsus bu yarışta 3 numaralı İsmet'imin starttan çıktığı gibi beyaz bayrak aynı yapıp yarışı kazanmasını bekliyor Yılmaz. Sizlere gün özelinde ikinci altılı ganyanda ikinci net bankosu olarak öneriyor dostlar. Zaten yorumu da şu şekilde Yılmaz'ın. Yani birinci altılı ganyan belki para yapabilir ama ikinci altılı ganyanın misliye gitmesini öngörüyor. Değerlendirmeyi siz dostlarımıza bırakmış. Günün son ayağında 3 numaralı İsmet'im isimli safkanı sizlere net bank olarak öneriyor. Yılmaz'ın ikinci altılı ganyan tahminleri bu şekildedir arkadaşlar. Herkese bol şans.